AK Parti Ankara İl Başkan Yardımcımız. Değerli dostlar, tabii Ahmet Alperen, o da vardır yani bir 40 yıl falan vardır. Eyvallah Vakkas Baba, El Mübareketül Vakkas Baba. <laughs> Efendim, değerli dostlar, sevgili Maraşlılar, Sütçü İmam'ın torunları, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tabii depremin üzerinden bir yıl, bu gece bir yıl geçmiş olacak. Geçmiş olsun diyorum Maraş'ımıza. Efendim, bütün deprem bölgemize geçmiş olsun. Ülkemize geçmiş olsun. Ölenlere Rabbimden gariben rahmet niyaz ediyorum. Mekanları cennet olsun. Rabbim sabırlar ihsan eylesin. Yaralılarımız var hala. Tedavi görenler var. Rabbim onlara da şifalar ihsan etsin inşallah. Değerli basın mensuplarımız, tabii 6 Şubat'ta sabah böyle, ben zaten sabahçıyım da. Bir bakalım ne var ne yok. Son dakika deprem, deprem, merkez üssü Maraş. Sonra tabii acı haberler gelmeye başladı. Bu iş böyle oluyor. Büyük bir yıkım tabii. Ülkenin 7'de 1'i yıkıldı. Coğrafi olarak, yüz ölçümü olarak. Gayri safi milli hasılanın da %18'i deprem olan bölgelerde ülkemizin. İngiltere kadar bir yüz ölçümü, böyle bir 500 yıl sonra bir acıyı, felaketi hep beraber yaşadık. Rabbimden duamız inşallah bir daha böyle felaketleri, acıları yaşamayız. Tabii biz herkes gibi seferber olduk. Bize Maraş'ı vermişlerdi, Ankara'yı. Hemen dedim ki hadi hadi hazırlanın, araçlar, iş makineleri, efendim, gıda maddelerimiz, ondan sonra eleman, personel çıkardık Maraş'a. Dedim ki şoför olan arkadaşlara uğurlarken yolda yemek molası falan yok. Yani bu araçları, iş makinelerini götüreceksiniz. Efendim bu ihtiyaç olanlara götüreceksiniz. 7-8 saatte gideceksiniz ve geri geleceksiniz. Ama Maraş'a ulaşmaları tabii depremle beraber yollar doldu, tıklım tıklım. Yıkılan yerler 24 saat sonra ulaşabildiler. Sonra biz kendim de gittim Maraş'a tabii.
Maraş'ımızın birçok ilçesine de Afşin, Elbistan pikaplar gönderdik Salih Bey. Sen Elbistan pikaplar gönderdik. Ondan köylere. Hatta bizim milletvekillerimiz Elbistan, Afşin'den beni aradılar. Dediler ki teşekkür ediyoruz. Keçiören Belediyesi köylere kadar hızlı bir şekilde ulaşmış. Yani herkes seferber oldu. Herkes yandı. Efendim. Tabii bir can kayıplarımız var. Allah mekanlarını cennet etsin. Tabii bununla beraber bu bölgede ciddi bir psikolojik ve sosyolojik yıkım da var. Psikolojik, sosyolojik ve ekonomik bir yıkım var. Bunlar biraz zaman alacak tabii. Yani bir aileden annesi, babası, efendim 10 kişi, 15 kişi, 20 kişi böyle bir acıyı hep beraber yaşadık. Türk milleti ve bütün dünya elinden geleni yaptı. İnşallah şu an Cumhurbaşkanımız seçim çalışmasını deprem bölgesinden başlattı. Meselenin farkında birçok projelerimiz var. Gerisi destek sizden, eserler, hizmetler bizden inşallah. Tekrar geçmiş olsun diyorum. Acınızı yürekten, gönülden paylaşıyoruz. Allah bir daha böyle felaket yaşatmasın diyoruz inşallah.
Başkanı.
Maraş Kültür Derneği Başkanımıza, yönetimimize, bizlere kapınızı, gönlünüzü açtığınız çok teşekkür ediyorum.
İyi, dürüst ve şerefli bir başkan olduğunuzu başkanı verecekler mi etkinliklerde bu vebali taşımamak için huzurunuzda zaten.
Vereceğiz.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakanımıza, teşekkür ediyoruz. Çankaya Belediye Başkan adayımıza, Cumhur İttifakı Çankaya Belediye'mize teşekkür ediyoruz. Efendim, katılımlarınızdan dolayı sizlere de çok teşekkür ediyoruz.